Nisan yirmi üç. Bu yıl meclisimizin kuruluşunun yüzüncü yılı. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı evde ama birlikte kutluyoruz.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. En güzel bayram bu bayram. Teşekkürler atam. yirmi üç Nisan meclisimizin açılışının yüzüncü yılı.
Egemenliğimiz geçmişten emanet, geleceğin mirasımızdır. yirmi üç Nisan ve Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Özgürlüğün, eşitliğin ve adaletin dayanı ulusal egemenliktir. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
İnmeyecek bayrağımızın, dinmeyecek marşımızın bekçisiyiz biz.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Bayramı eve sığdıralım, evde kalalım Türkiye'm. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Ulusal egemenlik ulusun namusudur, onurudur, şerefidir. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Geleceğin teminatı biz çocukların Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Türk milletinin kendi geleceğini belirlediği, egemenliğin kayıtsız, şartsız millet iradesine bırakıldığı ve milletin bağımsızlığını tüm dünyaya haykırdığı önemli dönem noktalarından biridir. yirmi üç Nisan hepimize kutlu olsun.
Egemenlik için çarpıp milletidir. yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Ülkemin üstüne güneş doğdu, bağımsız bir Türk devleti kuruldu.
Yaşasın yirmi üç Nisan, neşe doluyor insan. Yeni bir Türk devletinin doğuşu kutlu olsun. Minnettarız atam.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı etkinlikleri kapsamında İstiklal Marşımızı hep bir ağızdan tüm dünyaya duyurmak için ülkemizi bayraklarıyla birlikte yirmi üç Nisan akşamı saat yirmi birde balkonlara bekliyoruz. ULEDEF ve EYÜDER ailesi olarak tüm dünya çocuklarının Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyoruz. Geleceğimizin teminatı olan çocuklar, hepinizi sevgiyle kucaklıyor, ışıl ışıl gözlerinizden öpüyorum.